Evet gençler, hepiniz hoş geldiniz yeni bir videoya. Fortnite. Uzun zaman sonra Fortnite. Fortnite'ı özledim ve YouTube yapmayı özledim. Yani biliyorsunuz diğer bir kanalım var benim. Berkay İpekçi Shorts kanalım var. O kanal zaten 150 bin abone falan oldu. Oraya saçma videolar atıyorum. Çocuk videolar atıyorum ama sizi özledim lan. Allah çarpsın sizi özledim. Yemin ederim sizi özledim. O yüzden yani bir Fortnite'a bir bakayım dedim. Bayağıdır oynamıyorum zaten. Yani size içerik üretmeyi, size bir şeyler yapmayı, sizin yorumlarınızı görmeyi özledim. Bilmiyorum sizler de özlediniz mi ama çok uzun bir giriş yaptım, farkındayım. Böyle videolar atmak istiyorum. O yüzden eğer özleyen varsa, eski günleri seven varsa aga be yazsın yorumlara. Eski günleri özledik be abi be. Valla şöyle bir yazarsın sevinirim. Bir de 500 like gelirse 500 like baya motive eder beni. Derim ulan hala var bir Berkay seven derim. Bu arada zaten biliyorsunuz Fortnite içerik üreticileri kodlarını kapattı. Ama benim kodum çalışıyor hala. Ben çalıştığını bile bilmiyordum. Bakmamıştım. Para zaten alamıyoruz Fortnite'tan bayağıdır. O yüzden W Soldier. Evet gençler, bakalım nereye doğru gideceğiz? Gideceğiz, göreceğiz. Ben bir el oynadım, öldüm. Sıkıntı yok, halledeceğiz. Hemen şöyle gözüme kestiriyorum bir yer. Şurası güzel geldi görüme. Görüme. Görüme yalnız. Görüme. Oğlum biraz erken atladım lan <laughs> galiba. Tamam güzel gelenlerimiz var. Allah'ım oraya biri girdi. Gel oğlum Pompek, tamam. Bir de shield verirsen bana. Yanında adam var. Burada adam var. Materyal kasıyor. Oğlum. Lan öldü diye bıraktım. Oğlum öldü diye bıraktım. Oyunda eskiden materyal kasmak zordu. Hala zor. Allah'ım. Geliyorum beyler. Gel oğlum. Sen kime sıkıyorsun? Aa buraya sıkıyorsun. Lan nasıl ölmüyorsun? X'de adam kaçtı lan, şaka mı? Gel oğlum. Oğlum adam ölmüyor. Reis. <laughs> Oğlum bunlar ne? Bunlar bot mu? Oo tacı var bir de oğlum. Bu adam bot olamaz ki. Gençler bu arada benim size söylemek istediğim bir şey var. Yani zaten... Oğlum ne oluyor? Hava esiyormuş. Allah. Size içerik üretmeyi ayrı özledim. Şu sıra CS oynuyorum baya. Yani bilmiyorum, CS aranızda illa oynayan vardır. Samimi soruyorum. CSGO'yu kimler oynuyor? Bir yoruma Agabe pardon yazmasın. <laughs> CS yazabilir mi CSGO oynayanlar? Bir göreyim kaç kişi oynuyor, kimler oynuyor falan. Çünkü CS videoları çekmek istiyorum böyle. CS2 gelecek biliyorsunuz. Fortnite'da bir yandan çekeceğim ama dediğim gibi gençler Fortnite Türkiye'deki içerik üreticilerinin kodlarını kapattı. İlla ki biliyorsunuzdur, daha evvel Ermun falan çekmiştir videosunu. Oyun Fatih Fortnite videoları çekiyor. Ermun bırakmış galiba. Aa gel. Neredesin lan? Oğlum. Tamam gel buraya. Allah'ım bu öldüm niye bu kadar kötü? Lan niye sıkmıyor bu silah? İşte. Gençler alışacağım, vallahi alışacağım. Yani bunlar da bak kaç aydır Fortnite oynamıyorum adam gibi. Oğlum bu ses nereden geliyor? Abla bu ses senden mi geliyor? Yani bilmiyorum Fortnite şu an oynanıyor mu Türkiye'de? Hala oynayan var mı bu kadar? İnşallah çekiyor videosunu ama oynuyorsunuzdur yani umarım. Aa.
<laughs> Oğlum bir tepki ver lan. Ne yapıyorsun? Oğlum harita çok değişmiş lan. Gençler harita inanılmaz değişmiş. Hiçbir yeri bilmediğim için şu an nereye gideceğimi de kestiremiyorum yani. Burada biri var. Oo! Oğlum bu silah ne böyle? Şaka mısın? Yemini bir kuş konmuştur. Gel gel kanki toşkom gel. Ya oğlum. Ha? Aa, lan. Hayır! Şaka yaptım. Şaka yaptım, şaka yaptım. Sen şimdi benim ağzıma sıçarsın. Gel gel. Ne yapıyorsun reis ha? Allah'ım yarabbim. Aa, orada fight var. Bekleyin beyler, geliyorum. İşte. Gençler şu ışın kılıcını kullanmak istiyorum. Daha evvel de gelmişti biliyorsunuz. 2019'da falan. Aga be. Ben bu sezonu biraz Chapter 1 2019'a benzettim. Oğlum. Tamam bro. İşte. Allahu Ekber. Ne yapıyorsun dayıoğlu? Aa şey geri gelmiş lan. Oha. Aga be. Oğlum yılların itemi lan. Yıllandım kız. Oğlum ne oldu bana? Dayıoğlu ne yaptın? Görüyor musun Çakal Carlos'u? Gel. Ne oldu buddy? Şurada adam var. Geliyorum. Vallahi çalışıyormuş herifler, şaka mı? Öldü. Aa ölmedi. Ne alaka lan? Haydi oğlum. Öldüm. Ya Allah'ım, ışık kılıcı denemek istemiştim ya. Neyse gençler, yani güzel video oldu. Ben de eğlendim bayağı oynarken. Oyuna çok güzel şeyler gelmiş. Siz zaten hepsini biliyorsunuzdur da. Yani izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi sizin tepkilerinize bağlı olarak Fortnite atmaya devam edeceğim. 500 like gelirse yani bir de yorum yazarsanız bekliyorum siz yorumlarınızı. Neyse öpüyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.